Trendyol Süper Lig'in 25. haftasında Fenerbahçe, deplasmanda Galatasaray ile karşı karşıya geldi. Şampiyonluk yarışında büyük önem taşıyan mücadele 0-0'lık eşitlikle sona erdi ve sarı-kırmızılı ekip, ezeli rakibiyle olan 6 puanlık farkı korumayı başardı. Bu kritik karşılaşmanın ardından Fenerbahçe yönetimi önemli bir karar aldı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda, Başkan Ali Koç'un da onayıyla yıldız isimle yolların ayrılmasına karar verildi. Fenerbahçe'de kimin bileti kesildi? Sarı lacivertliler sezon sonunda bazı futbolcularla yollarını ayırma kararı aldı. Bu oyuncuların başında ise Mert Müldür'ün geldiği öne sürüldü. Son dönemde etkisiz bir performans sergileyen sağ bek, beklentilerin altında kalınca ayrılık ihtimali gündeme geldi. Mert Müldür, bu sezon Fenerbahçe formasıyla 32 maçta sahaya çıktı ve bir gol, 4 asistlik performans sergiledi. Ancak savunmadaki istikrarsız görüntüsü ve hücum katkısının yetersiz bulunması, Mourinho'nun oyuncuyla yolların ayrılması yönünde görüş bildirmesine neden oldu. Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan 25 yaşındaki futbolcunun, yaz transfer döneminde yeni bir kulüp arayışa girebileceği ifade ediliyor. Güncel piyasa değeri 6,5 milyon euro olan Mert Müldür'ün Süper Lig ya da Avrupa'dan bazı kulüplerle temasa geçebileceği konuşuluyor. Fenerbahçe'de sezon sonunda ayrılacak isimler netleşiyor. Sizce Mert Müldür'ün takımdan ayrılması doğru bir karar mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.